Hay Allah. Puh! Gördün mü şimdi yaptığımız işi?
Hırsız! Hırsız var!
Yok be sayın abicim. Hırsız mırsız yok. Yanlış anahtarı takmışım. Hay Allah kahretsin.
Hırsız, hırsız geldi.
Yok yok, Yavuz Bey gelmiş.
Oh be, ödüm koptu.
Baba! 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 Baba ne oluyor?
Korkma oğlum, alarm, korkma.
Biri gene yanlış anahtar soktu herhalde.
Herhalde, rezillik.
Olmaz ki bu Şükrücüğüm. İkide bir alarm. Yüreği ağzına geliyor insanın.
O aleti sen getirdin Almanya'dan.
Evet. Hay getirmez olsun. Ne de sinir sesi var.
Sabri Bey'in oyuncakları. Hadi yat oğlum, yat yat. İtfaiye koğuşuna döndük.
İş çıkardın başımıza komşu. Başlayacağım şimdi alarmından ha. Olmaz ki. Vatandaşı rahatsız ettik gece vakti.
Efendim, yanlış anahtar takmayın diye herkese söylüyoruz ama.
Nereden bulacağız gece vakti anahtarın doğrusunu? Bir lamba daha yaksana şuraya, önümüzü görelim.
Tamam efendim, yakalım. Bakın bunu doğru söylediniz.
Ötekiler yanlış mı? Al şunları Cafer.
Cafer al şunları.
Baş üstüne. Üf, bunlar da böyle Yavuz Bey. Maşallah.
Al işte aslanım, vurduk. Şükrü Bey'in.
Şükrü Bey de vurdu mu?
Hah, o ne vuracak?
Vurdu tabii, niye vurmasın? Bak sayın müdürümle dalga geçilmesin, çok fena bozulurum.
Estağfurullah.
Ha yok öyle ufalamak müdürümü.
Ufalamadık efendim, maşallah, ne bilelim böyle büyük avcı olduğunu.
Dağıtırım vallahi. Müdürüme laf yok. Hepsini o vurdu.
Maşallah efendim, maşallah.
E, buyurun Yavuz Bey.
Ha o zımbırtı da kalkacak.
Hangi zımbırt efendim?
O işte, alarm mı nedir o?
Ama efendim siz de demiştiniz ki.
Ne demiştim?
Çok iyi oldu demiştiniz.
Olsun. Şimdi öyle demiyorum. Var mı bir itirazın?
Ama efendim olmaz ki bir gün böyle bir gün şöyle.
Bana bak komşu. Bugün gözüme hiç iyi görünmüyorsun ha.
E, çıkalım Yavuz Bey.
Çıkarız. Yoldan geldim, hasta etme insanı. Uğraşamam şimdi seninle.
Tımarhaneye çevirdin apartmanı be. Ziller, borular. Zaten sana geçenlerden gıcığım var. Paralarım vallahi. Öyle vatandaşa carçurt yok.
E, bırak Yavuz Bey, elinde kalacak şimdi.
Evet elimde kalacak çatlak.
Keşke.
Yabani, orman kaçkını. Ne duruyorsun sen orada?
Duruyorum. Bu da mı kabahat?
Bana bak. Yetti artık ettiğin edepsizlik. Çok dillendin sen.
Tarçın, Tarçın. Tarçın gel. Pis, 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 pis. Sabri Bey, bizim kediyi gördünüz mü?
Yok efendim, nereden göreyim? Baksanıza burada canımızla uğraşıyoruz.
Ya. Tarçın gel. Pis, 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 pis. Eyvah. Bizim kapı.
Açık mı bıraktınız? Anahtar.
O da yok.
E ne olacak şimdi?
Ne bileyim. Sevim yok. Tarçın yok. Ben de yokum.
Hadi koçum götür sayın müdürümün avlarını afiyetle yesinler. Geçmiş olsun dedi de.
E, baş üstüne.
Ha, hürmetlerimi sunarım.
E, teşekkür ederim.
Ha, abimin de selamları var koçum. Müdürüme söyle.
Baş üstüne.
Hadi bakayım. Ha, isterse haftaya da gideriz diyor da sayın müdürüme.
Ha, olur. Yahu sen ne diyorsun be? Sayın müdürüm bir hafta daha ava gitse tuvaletten dışarıya çıkamaz.
Ee sonra ne oldu?
Anlattırma çocuğun yanına şimdi, Nazan duyacak.
Cem abim borsaya mı girmiş anne?
İşte.
Buyurun. Oğlum yatsana sen, bak sabah kalkamayacaksın.
Uykum kaçtı anne.
Çok yedin Şükrücüğüm, korkuyorum bozulacaksın.
Yok canım, iyiyim.
Aa, kim bu saatte?
Hırsızdır. Bir dakika hırsız bey, geliyorum.
İyi akşamlar Şükrü Bey.
İyi akşamlar.
Buyurun.
Bunlar ne Cafer?
Avlarınız Şükrü Bey, katil yolladı. Maşallah ne avcıymışsınız.
Aa, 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 aa.
Baba hepsini sen mi vurdun?
Hepsini ya.
Aa.
Anne şunlara bak.
Ya.
Ha, Yavuz Bey hürmetlerini gönderdi.
Sağ olsun.
E, abisinin de selamları varmış.
E, o da sağ olsun.
Ha, ben böyle avcı görmedim demiş. E, tebrik ederim.
E, sağ ol Cafer, sağ ol.
İyi akşamlar.
İyi
İyi
E, iyi
akşamlar.
akşamlar.
akşamlar. E,
Bu kadar kuş vurduğunda niye söylemiyorsun Şükrücüğüm?
Vay baba sen neymişsin?
ya siz ne sandınız oğlum babanızı? Atınca böyle atar işte. Tam on iki.